Evet, herkese selamlar. Nasılsınız YouTube? İyi misiniz? Evet, bugün Epic'in iki tane free oyunu var. Hemen onlardan bahsedelim. Bir tanesi Game of Thrones The Board Game Digital Edition ve diğeri de Car Mechanic Simulator iki bin on sekiz. Bu Car Mechanic Simulator'ı herhalde bilen bilmeyen ama biz yine de çekeceğiz. Bir sonraki videomuzda bu olacak. Arka arkaya gelecek videolar. Ee, hemen bununla, bu arkadaşla başlayalım. Game of Thrones'la başlayalım. Ver coşkuyu. Ver mehteri. <laughs> Ee, dırıt dırıt dıt. Önümüzdeki hafta da yine iki oyun veriyor ama bakalım onlar nasıl olacak. Bu arada ben tabii kulaklık mulaklık hak getire böyle laps diye. Evet. İnşallah ses yankılama yap. Öyle bir e, şey istiyor. Tutorial Challenge Skirmish Lobby diyor. Biz tutorial diyelim. Şimdi şöyle bir şey. Mutladık. Tabii ki de Türkçe yok. Şaşarız. Bakalım neymiş ya. Çok da durmayı düşünmüyorum ama bakacağız. Welcome to Westeros in the mission, yani görevin take off the role House Stark rolünü almak. altı tane harika ev aile var. Onları domine edip bütün şeyi e, Westeros'un başına geçmek. Planning Piece. Burada herhalde planning dediği sıra tabanlı gibi olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir Game of Thrones haritasına da bakalım. Özlemiş miyiz? Yenisi geliyor biliyorsunuz. Biz Winterfell'deyiz herhalde. Biz kimiz? House Greyjoy. Greyjoy ailesiyiz herhalde. House Stark var. Evet. Winterfell'deyiz. March Order deyip Confirm Orders diyoruz. Action diyor. Bakalım. Nasıl olacağını hiç bilmiyorum. Tamam. Buna gönderelim bakalım. Bunu da gönderelim. Bunu da buna mı gönderelim? Nasıl olsun? The symbol refers to both castles and strongholds. The player yedi on, on round diyor. Kimse kimseye diyor. Şey yapmayacak.
O şey vardı Witcher'da, Gwent, Gwent oyunu. Allah'ım oynayacağım oynayacağım. Çok değişik bir oyundu. Kartımızı da çıkardık. Hadi ama hadi bir savaş action'ımız yok mu? Bir böyle planlama üzerine mi? Corridor. Hep bir savaşı hazırlatıyor bize ama bakalım nasıl bir şey olacağını. on tur bittiğinde mevzu başlayacak. Şu oraya daldık. Ee, evet. Greyjoy ailesini dövdük. Buradan bir kart aldık. Saplı alalım. Yani bundan gel. Bunlar ne işe yarıyor peki? Bir tane daha Pike. Sir Lydrock Castle. Burası neresi o?
Windows başa girişti. Bu da gelsin. İşte bu yani bu oyun şey üzerine. Strateji üzerine. Şu anda bizim nasıl yer değiştirmek istiyorum. Ben Take Off kalesini şey, Greyjoy kalesini almamızı istiyor da. <clears throat> Bir şey anlamadım. Bu arkadaşları niye saldırtamıyoruz? Ne bu amaç ne yani? Ne oluyor?
Evet, vazgeçtim. Açık konuşacağım. Haritanın da gördüğünüz gibi küçük bir kısmını görüyoruz. Yani harita aslında büyük. Ya. Her yeri var. Evet efendim, yani işin özü ee, azıcık stratejiyle, azıcık strateji kurarak oynayabileceğiniz bir oyun. Ama birazcık tabii İngilizcenizin olması gerekiyor. Next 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 bir oyun değil. Eğer ki siz de Türkçe yamasına bakarız varsa. Ya bu tarz oyunları sevmiyorum. O yüzden ben benim tarzım olmadığı için ama kendisi bedava olduğu için Epic'te ama bu tarz oyunlar ne yazık ki bizi hoşlattırmıyor. Madem böyle bir oyun yapıyorsun arkadaşım, buna bir Türkçe dil desteği koymak zorundasın. Senin burada Türkçe'de ne derler, Türkiye'de oyuncuların var. Eğer ki Türkiye'de oyuncular oynamasını istemiyorsan o zaman hadi kendi yallah köyüne. Bu tarzda kart oyunları çok fazla var. Senin tercih etmemiz için birazcık farklı olman gerekiyor. Sadece Game of Thrones yaması, yani e, Game of Thrones temasını kullanarak bizleri yanına çekebileceğini zannediyorsan ağlanıyorsun. Şimdi sana şunu diyorum, yallah! Ben açıkçası beğenmedim. Eminim ki sevenleri olacaktır. Eminim ki oynayanlar olacaktır. Ama onlardan biri biz değiliz. Evet efendim, izlediğiniz için teşekkür ederim. Game of Thrones kart boyun neydi? Kart, o kartlı martlı oyun konuğumuzdu ee, diyerek gönderiyoruz kendimizi. Bir sonraki oyunumuz Car Simulator, Mechanic Simulator mıydı o? Ona bir bakacağız. Bakalım o bize neler vaat ediyor, neler yapacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Abone olmadıysanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, eğer ki katıl butonum açılmadığı için katıl butonuna basmanıza gerek yok. Sadece abone olarak bana destek verebilirsiniz. altmış sekiz aboneyi hala geçemedik. Bay bay.